Selamun aleyküm. Yeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Bacanam ne diyorsunuz, ne var yok? Arkadaşlar bugün şöyle kendimi bir tık karizmatik yapmak istedim. Çünkü sanki kız istemeye gider gibi bugün bilgisayar almaya geldik. O kadar heyecanlıyım. Sizlerden tek ricam var. Yıllardır, belki yedi sekiz senedir aynı bilgisayarı kullanıyorum ve artık bunun değişme zamanı gelmiştir. Ya marulum, hak ettin be kardeşim. Vatana da teşekkür ederiz. Sana da hayırlı olsun be kardeşim. Güle güle kullan be bacanam. Bunu hak ettiydin diye aşağı yazmanızı hepinizi bekliyorum. Harbiden heyecanlıyım. Ne olacağını bilmiyorum. Hayatımda da ilk kez böyle bir video çekiyorum. Böyle de bir videom anım ileride olsun istedim. Reisim.
Vatana millete hayırlı olsun.
<laughs> Şakamatik yine girer girmez. Evet arkadaşlar, Antalya Lara Vatan'dayız. Eğer bir gün buraya gelirseniz benim adımı verin, istediğiniz personele söyleyin. Gerekli ilgi alaka gelecektir. Lara Vatan unutmayın. Bize de bu bilgisayarı almamda bana destek oldukları için Vatan Bilgisayar'a tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Haydi bakalım gelelim. Dayı, öyle bir bilgisayar alıyorum ki kafayı yiyeceksin.
Vallahi. Evet, gerçekten çok pahalı alma ya.
Ya devasa bir şey diyorum ya.
Tamam da sen var ya şeyi kullanıyorsun, pis kullanıyorsun ya.
Gel.
Kaliteli şeye gerek var mı ya?
Gel. Bak. Yapıyorum o şakayı, hazır mısın? Vatan sana emanet. Buradaki çoğu personelle arkadaşım. Normal hayatımda da arkadaşım buradaki çoğu çalışanla. O yüzden burası harbiden benim evim gibi. Çok da rahatım yani. Hoş geldiniz. Sanki kendi yerimize gelmişiz gibi. Kankim nasılsın? Haydar Bey bizi karşılıyor.
Eyvallah.
Merhabalar.
Merhaba. Merhaba Haydar Bey.
Şakamızı yaptık. Vatan sana emanet diye gidiyoruz. Kaan yukarıda herhalde. Var mı isteğin kanki? Teşekkürler. O kadar samimiyiz yani, işletmemize, dükkanımıza gelmişiz gibi. Dayı öyle bir bilgisayar alıyoruz ki böyle senin eskiden düğününde çekindiğin fotoğrafları bile onda editleyeceğim.
İnşallah bakalım ha. Yok canım.
Evet.
Mehmet, Mehmet sen aynı uçak gibi bir şeyden bahsediyorsun. De uçak gibi bir şeye gerek var mı?
Ya uzaya götürecek bizi ya. Anam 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 nerelere geldik, ne olduk ya baba? Ortalık elli altı burada. Ne?
Uzay böyle bir veriyor.
Şuna baksana. Anam anam. Ya bana bir de monitör al be.
Oğlum aynı uzaylıların yönetici yeri gibi baksana her şey var lan.
<laughs>
Oğlum aynı sinema seyreder gibi baksana onun eğri beğri şeyleri bile.
Evet. Arkadaşlar şimdi geldik. Buraya altı yedi senedir sürekli geliyorum. Buradaki çalışan herkes gerçekten normal hayatımda da arkadaşım artık. Sürekli sürekli geliyorum. En son artık bilgisayarım bizim evde elektrik sisteminde sıkıntı olduğu için anakart yandı ve bilgisayar almak zorunda kaldık. O yüzden buraya tekrar sığındık. Kaan var şimdi. Kaan'la da daha öncesinde konuşmuştuk. Ne alalım ne edelim diye bir fikir sahibi birazcık. Rahat rahat takılıyorum ya. Yemin ederim evim gibi burası. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin Mehmet.
Kankim nasılsın?
Ne haber? İyi.
Teşekkür ederim.
Sen nasılsın? Hoş geldin.
Çok sağ ol. Abi konuşmuştuk zaten önceden.
Bilgisayarını topluyoruz artık.
Aynen, bilgisayarımı topluyoruz.
Canavarı.
Benim neler çektiğimi daha önceki bilgisayarımda biliyorsun yani.
Abi senin bilgisayarına galiba biz üç dört defa revize yaptık değil mi?
Evet ve
Artık dedi ki abi bu kadar dedi ya.
abi altı sene oldu ya, beş altı sene oldu.
altı sene oldu.
Ne pandemiler atlattık ne koronalar atlattık o bilgisayarla.
altı sene oldu.
En sonunda bilgisayar dedi ben kaldıramayacağım dedi.
Evet. Şimdi daha kaldırabilecek bir bilgisayar alıyoruz.
Kaldıramam. Evet.
Sen bir canavar istiyorsun. Doğru mu?
Ben harbi bir canavar istiyorum yani.
O zaman elimizde canavar bir sistem yaratacak bir şey yapacağız o zaman.
Çünkü hem hem edit yapacağım, hem canlı yayın yapacağım, hem oyun oynayacağım.
Hı hı.
Yani bir bilgisayardan alınabilecek her şeyi almam lazım.
Bir performans ve oyuncu bilgisayarı yapıyoruz.
Aynen.
Tamam abi.
Devasa bir oyuncu bir bilgisayar ama harbiden de.
Ve görseli güzel olacak.
Kasanın dışı da güzel olsun kanki. Zaten burada bakarım şimdi de kasanın dışı güzel olsun.
O zaman güzel bir soğutucuyla güzel bir sistem tekrardan yapıyoruz. Ama bu sefer revize etmeyeceğiz abi. Direkt yeni bir bilgisayar yapıyoruz.
Yani şey diyebilirim. Ben şey istiyorum kanki. Nasıl bir bilgisayar istiyorum biliyor musun? Ömürlük bir bilgisayar <laughs> istiyorum yani. Bir on sene beni götürsün. Arkadaşlar şu anda ekranda görmüş olduğunuz sistem sizler için hazırlandı ve bu video özel fiyat aldık. Haberiniz olsun. Açıklamadaki linke tıklayın, kaçırmayın merak edenler için. Arkadaşlar az önce karar verdik, bayağı bir yorucu oldu. Yani çok mükemmel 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 uzayı yönetiyoruz değildi ama bu gerçekten devasa bir bilgisayar oldu. Seçerken bir tık seçenek çok olduğu için zorlandım. Ne diyorsun abi?
Çok güzel vallahi, kasayı açıyor. Kasaya bakalım içeri.
Kasayı açıyoruz, gel.
Kasamız full modüler bir kasa abi. Duvara bile montajlayabileceğim bir kasa.
Asacağız ha duvara.
Yani istersen istersen diye.
Asacak mısın? <laughs> İstersen asarsın ama biz asmayacağız.
Asacağım. Kanka benim teknik bilgim bir tık zayıf. Sana bırakıyorum. İzleyici de benim ne aldığımı anlasın. Fikir sahibi olsun. Aa, elektrik çarptı beni.
Abi statiğini alıyoruz.
Eyvallah.
Allah Allah. Bilmem bir şey var, görüyor musun?
Tabii bunların üret, üretimden buraya gelene kadar sürtündüğü için içerisinde
Şöyle statiğini aldık.
Biz alsak bir değişik şekilde alırdık.
sallandığı için.
Oo, ne diyorsun Kaan'ım, yapma ya. Yapma, yanarız. Robot mu alıyoruz eve?
Abi kasamız bu.
Evi süpürüyor mu?
Bir de bunu kurulduktan sonra göreceksin.
Bir de yanacak her yeri diyorsun.
Aynen öyle. Kasanın yanında bir de fan setimiz var R G B. Hem hava soğutması için hem de güzel bir görsel yaratması için Thermaltake'in R G B fan setini kullanıyoruz.
Ne diyorsun? Askerlik arkadaşım gibi. Hadi bakalım hayırlı olsun.
Abi power'ımızda bile bir ışıklandırma R G B'miz var.
İçini donatacağız şimdi.
Ama bizim için önemli olan görselden ziyade performans.
Evet.
Performans noktasına gelirsek de anakartımız e, Gigabyte'ın B beş yüz altmış M chipsetli bir anakartı. Orta segmentin biraz üstünde bir anakart bize fazlasıyla yeterli olur. Hem render hem oyun için hem de performans için yeterli abi. Şimdi diğer ve en önemli temel parçamıza geliyorum abi.
Ekran kartı.
Ekran kartı. Kasamızdaki amiral gemimiz abi. En önemli parçamız. Ekran kartımız Gigabyte'ın Nvidia R T X destekli üç bin seksen chipsetli bir ekran kartı.
Abi bu benim gözüm diyebilir miyim yani? Abi benim her şeyim diyebilirim yani.
Kesinlikle abi. Bu senin yatırımı yaptığın şey abi.
Abi R T X görüntü kalitesi, D L S S'de performans diyebilir miyim?
Net olarak böyle abi. Tam olarak güzel açıkladın.
Aynen.
Sen bilgisayarcısın galiba.
Tek ne, net atış.
<laughs>
Yok, ben almadan önce de bir tık araştırdım ama yetersiz kalabilirim senin.
Araştırmak önemli. Evet. Aynı.
Senin yanında yetersiz kalabilirim.
Estağfurullah.
Evet.
Onun dışında
Anladın mı hocam neymiş? <laughs>
Anladım.
<laughs>
Evet.
Bana domates, biber, patlıcan diyeceksiniz abi ben, ben anlamam bunları.
<laughs> Şimdi
<laughs>
Ya bizim için de domates, biber, patlıcan bunlar oluyor tam olarak.
yapıyoruz, merak etme. Bunlar evet.
Yani herkesin bölüm var işte.
Diğer e, temel parçamız da yine en önemli ikinci parçamız da Intel i yedi işlemcimiz. E, i yedinin on birinci nesil on bir bin yedi yüz K işlemcisini kullanıyoruz. Bu işlemcimiz Turbo Boost ve e, gigahertz olarak güçlü bir işlemci. İşte renderlarımız, oyunlarımız için, e, işlemciyle oynanan oyunlar için çok çok yeterli bir performansa sahip. Diğer iki parçamız RAM'imiz ve S S D'miz. S S D'miz bir terabayt Kioxia'nın e, S S D'si. RAM'imiz de G-Skill'in Trident Z serisinden on altı gigabayt iki çarpı sekiz üç bin iki yüz megahertz RAM'imiz.
Arkadaşlar illaki sistemden, bilgisayardan anlayan, gamer olan izleyicilerimiz vardır. Sizce bu bilgisayar harbiden nasıl? Benden daha iyi anlayanlar var, benden daha iyi yorumlayacak olanlar vardır. Bana sadece hayırlı olsun deyin ama gerçekten de anlayanlar bir yorumlasın bakalım. Arkadaşlar bu arada videonun açıklama kısmında, yani benim bilgisayarım dışında tam anlamıyla Vatan Bilgisayar'ın şu anda yapmış olduğu bir kampanya var ve açıklama kısmına linki bıraktım. Almak isteyenler, almayı düşünenler ya da fiyatını merak edenler ya da bilgisayarın nasıl olduğunu merak edenler, tam da size göre fiyat performans ürünü var. Açıklama kısmında linke tıklayarak gidebilirsiniz. Abi kuralım hadi.
Ne diyorsun ya?
Abi zaten bak şimdi sen yayın dışında şöyle de yapabilirsin artık. Bu kasa görsele de hitap edecek. Artık kasandan utanman gerekmeyecek.
Evet, kasamı saklamayacağım odada artık bilgisayarı.
Saklamayacaksın abi. Tam ortaya bir dekor olarak koyacaksın.
Evet. Abi asacağım ya ortaya, asacağım. Gerçekten heyecanlıyım. Hadi kuralım abi.
O zaman kuruluma başlayalım.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Kazasız belasız inşallah. Kasayı aldık, topluyoruz ama en önemli kısım kasaya gidiyoruz. Senin olman gereken kasaya gidiyoruz şimdi. Benim kasayı alıyoruz. Senin kasa lazım bir de.
He? Vallahi.
Aynen öyle.
Lavaboya geçeceğim ben.
Gel gel. Haydar'ım tut ha, aman diyeyim.
<laughs>
Merhabalar.
Burası şey mi? Sırat Köprüsü.
Şimdi <laughs> burası sıra
<laughs> Burası bedelinin
Burası
köprüsü.
ödeneceği yer.
<laughs> Aynen.
Bedelin ödeneceği yer.
geçtik geçtik.
Aynen, bedel ödedikçe sen gel tuvalete gideceğim diyor kanki, güvenliği çağır acil.
Ben çok sıkıştım ben ben. Ben tuvalet.
<laughs> Sen dur, sen dur. Bize ne olur? <laughs> Daha fiyat vermeden.
Vallahi peşin alacağız bir saat. İndirim olsun.
Kardeşim yanlış anlama. Yaklaşık bir on dakika yirmi dakika videomuz var.
Evet abi.
Bu adam bu kasadaki işlem bitene kadar buradan kaçmasın, olur mu?
Tabii ki. Kim la?
Evet. Tabii ki. Lütfen yanında duralım, tutalım.
Lan ben kaçmayayım ben.
Evet.
Lavaboya geçeceğim lan. Tuvalete sıkıştım oğlum.
Tutalım, tutalım.
Lan oğlum işerim ya.
Lütfen, lütfen.
Tamam lan ben buradayım dur.
Güvenliğimiz had safhada sağlam, sıkıntı yok. Bu ama bir şey olabilir ama kasaya bir şey olmasın.
Ya oğlum, lan tuvalete geçeceğim ben, sıkıştım ya. Kaçırırım valla.
<laughs>
Bizim foto fotoğrafaydı.
Evet. Mehmet Yıldırım. üç yüz otuz dört. Mehmet Yıldırım. İlk kez duyanlar beğensin.
Numarayı verdin.
Heyecanlıyız, tedirginiz.
Ödeme nasıl olacak?
Ödeme nasıl olacak?
Pamuk, pamuk veresi ya.
Pamukla veresiye, zeytinyağı versek olmaz mı? <laughs> Ödeyeceğiz bir şekilde ya. Videoyu beğenin. Hayırlı olsun yazın. Like atmayı, kalp atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Tam da zamanı. Like'la ödeyeceğiz, like'la. Fatura kaydı.
<laughs> Nereye kaydı? Yıldız kaydı.
Yorulma.
Bekleriz, mecbur oturacağız.
Çay kahve.
Sağ olsun adamlar. Su içsek yeter birader.
Ee, sinyal yapıyor zaten onlar. iki bin birde aldım bana. iki bin ikide.
Evet. Kaç sene olmuş? He?
İşte olmuş bir şeyler. Yani millete babası alıyordu yani.
Ee, işte ben aldım işte o zaman. Görevimi tamamladım.
Aslan babam benim, aslan babam.
Ben görevimi tamamladım o zaman.
<laughs> Döşüyoruz.
Oğlum şekerini alalım ya. Taşırız.
Alayım mı? Tamam.
Vallahi var olun lan. Adamsınız be. Görüyorum sen vatanda hizmete bak. Çayım suyum da geliyor.
Arkadaşlar yaklaşık bir, bir buçuk saat bekledik. Hani her güzel şeyin bir ceremesi vardır, bedeli vardır derler ya, bedel ödendi. Ne diyorsun abi? Hayırlı olsun.
Gerçekten hayırlı olsun Mehmet.
Sen yanımda olduğun için sana teşekkür ederim.
Gerçekten.
Senin gibi bir baba. Her anında, her güzel anında yanımda olduğun için.
Ulan her, ulan her zaman ben gece gündüz yanında, arkanda, önünde her zaman her yerdeyim ben.
Teşekkür ederim. Bu güzel anı bana yaşattıkları için Vatan Bilgisayar'a, Vatan ailesine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bilgisayar hazır. Bekledik, ceremesine değdi. Antalya Lara Vatan Bilgisayar'dayız. Basıyorum. LED'lerimiz bakalım nasıl gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. Anam, anam, ekrana bak. Baksana.
Anam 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 oğlum bu ışıklı trafik lambası gibi ya. Ya deli ya.
<laughs> Gerçekten mükemmel oldu. Bilgis kasayı bir alıp şöyle bir Antalya turu yapıp gezdirmek istiyorum.
Amiral gemimiz Gigabyte'ın üç bin seksen R T X teknolojili ekran kartı. üç fanlı bir sıvı soğutmamız var.
Olay ekran kartı zaten herhalde.
Olay ekran kartı abi, bir de anakartımız.
Evet, değil mi? Evet.
İkisini de, e, Gigabyte'ın desteğiyle çok güzel iki parça kullandık. E, Gigabyte'ın B beş yüz altmış chipsetli bir anakartını kullandık. Ekran kartımız R T X üç bin seksen, üç fanlı bir sıvı soğutmaya sahibiz. G sekizin on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM'ine sahibiz. Daha ne olsun?
Daha ne anlatalım ki?
Daha ne anlatalım?
Gerçek.
Görsel zaten kendini...
Anlatmaz yaşanır.
Aynen.
Amiral gemisi bile değil bu. Amiral gemisi ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Yani
Vallahi.
Okyanusları yarıp geçeceğiz.
Allah Allah. Neymiş abi lan bu?
Gerçekten harbi harbi çok heyecanlı, keyifli bir gün oldu. Ben daha önce de hiç bir bilgisayar toplama, kasa toplama videosu çekmedim. Tekrar ediyorum. Vatan Bilgisayar'a teşekkür ediyorum. Gigabyte ailesine, Gigabyte'a, Koca Mert abime teşekkür ediyorum. Gerçekten şöyle uzaktan bir bak. Al beni diyor ve aldık bunu. Al bunu böyle el üstünde mi tutacağız, başımızın üstünde mi götüreceğiz, nasıl götüreceğiz bilmiyorum. Donanım bilgim çok fazla olmadığı için Kaan yardımcı oldu. Hani aa çok güzel, felaket, çok mutluyum, çok heyecanlıyım demekten ziyade gerçekten ee, hislerim, duygularım ve heyecanım size umarım geçiyordur. Bismillahirrahmanirrahim. Gel bak. Çıkmıyor, çıkmıyor bak. Gel. Bak. Anlatılmaz yaşanır. Şükürler olsun. Teşekkür ediyoruz. Buradan da bir çıkalım bakalım başımıza bir iş.
bir jelatinimiz daha var.
Evet. Gel baba gel.
Amcamıza bırakalım.
Gel baba gel.
Onu da ben çıkaram ya. Hadi ya. Oo.
İnsanın ışıltıları daha belli oluyor.
Ay yavrum be. Pırlanta gibi lan bu. Maşallah maşallah. Mehmet düzgün kullan bunu be. Gerçek diyeyim bak ha. Paldır küldür kullanma bak.
G T A beş oynanır mı bunda? <laughs> Tüm oyunları oynayabiliyorum. İstediğim edit'i render'ı alabiliyorum. Daha ne isteyebilirim ki? Öyle bir bilgisayar aldık ki araba doldu yani. Pick-up mı getirseydik buna?
<laughs> Görüşürüz.
Bro çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Hayırlı olsun.
Yine konuşuruz.
Güle güle
Bro
Çok sağ ol.
kullan.
Kankam Allah'a emanet.
kendine iyi bak.
Eyvallah.
Amcam görüşürüz.
Hayırlı akşamlar.
Hadi bakalım eve geçelim, bir de anneme gösterelim.
Kendinize iyi bak.
Evet arkadaşlar, heyecanımızla birlikte birazcık yoruldum ama geldik ve bilgisayarımı şu anda kasamı kurdum. Ve bilgisayarımız burada yorucu. Yukarıya çıkarırken yoruldum. Kutusundan çıkarırken yoruldum. Bunları kurarken yoruldum ama harbiden de değdi. Hep söyledim heyecanlıyım heyecanlıyım diye. Umarım bu videoyu izlerken keyif alıyorsunuzdur. Ama bilgisayarı kim açacak? Açılış törenimize hoş geldiniz. Havva Yıldırım, İsmail Yıldırım. Evet.
Geldi geldi.
Anne hoş geldin. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızın kasamızın açılışını Havva Yıldırım'a takdim ediyoruz. Anneciğim önce fikirlerini alalım.
Ne kadar büyükmüş lan bu, televizyon gibi.
<laughs> Hayır ya. Te kasa bu kasa.
Nereden aldın sen bunu? Nereden çıkardın bunu?
Vatan bilgisayar. <laughs> Koşuyor bundan diyorum.
Vallahi ilk defa ben böyle büyük bir şey gördüm.
Evet.
Televizyon gibi gerçekten.
Güzel ama değil mi anne?
Çok güzel, güle güle kullan.
Aslında senin teşekkür etmen lazım. Çünkü marka olmasaydı siz alacaktınız. Babam, babam, babam.
Oğlum bizi kurtardınız. Çok sağ olun.
<laughs>
Sizin hepinize teşekkür ediyorum.
Babamın emeklisine çökecektik.
Ben nereye alacak onu bir sene zor alırım ha.
Oğlum bu bana emekli bile he.
Evet arkadaşlar, şu anda Havva Yıldırım açılış yapıyor. Aç bakalım anne.
Anam nereden bilecek açılacağını?
Nereden basacaksın oğlum, ne içeceksin?
Düğmeye bas.
Diyorum hangisi oğlum? Şimdi. Ay Allah.
Tamam çek elini.
Hayırlı olsun.
Bak.
Oley, açılış yapıyorlar. Anam. Oğlum ben şeyimi, ben şeyimi alacağım.
Allah Allah saçmalama be. Lan oğlum dur bir.
Sen elini boşaltırım.
<laughs> Neyse arkadaşlar videomuza kaldığımız yerde.
Acı diyor dedim ben.
Anne <clears throat> ne yaptı ya?
Sen her zaman yaptığın şey.
Oğlum ye, yap diyecek bir şey
Allah Allah.
Allah Allah.
yok.
Bitti.
Yemeyecekler. Oğlum güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Kumiş nasıl?
Güzel.
Sen sevdin mi dayım? Aferin sana. Hadi bakalım oturacağız şimdi oyun oynayacağız. Ne oynuyoruz? Barbie giydirme. <laughs> Bak. Bak anne babam ne yapıyor?
İsmail.
Kutluyoruz.
Uhu! Oho! Oyun! Kutlama Mehmet, kutlama.
Kasa hayırlı olsun.
Ee, hayırlı olsun kasa. Kutlayız Mehmet.
Tamam tamam tıkladı beni. Tamam kendiniz ne yaparsanız yapın ben gidiyorum.
Hele Benim araba yapıyorsunuz diye hava. Benim arabaya.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Bilgisayarımız hayırlı olsun. Anne arkana bak. Oğlum içeriye bak lan, içeriye bak.
Hadi hayırlı olsun.
Yaktı lan bu.
İmdat! İmdat!
<laughs> Bilgisayarımız hayırlı olsun. Daha önce hiç böyle bilgisayar kutlaması yapan var mı bilmiyorum. İçeriye bak, yaktı. Hani babamın yaptığı doğru mu?
Senin yaptığın doğruysa bence doğru Mehmet.
Oğlum boş ver yetişme be. Kardeş ne yel alır ne ser. Boş ver. Ona aklı demek ona göre seslenme.
Ben, bana, bana yapılıyordu ya.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Bak ona yapılıyor. Onun yeri bu video mu yani?
Güle güle kullan.
Lan sevincimizi, e, mutluluğumuzu göstermek için yaptım Mehmet onu ben.
Ha.
Aha.
Ha paradan kurtuldu ya.
<laughs>
Uyanık.
Tabii.
Arkadaşlar açıklamaya linki bıraktım.
Paradan kurtuldu.
Girip kurcalayın. Çok teşekkür ediyoruz. Bu yani hayatımda daha önce hiç bilgisayar toplama videosu çekmediğim için ne olacağını da bilemiyorum. Nobel gel. Kasayı kurtarmak için köpeği bile içeri almıyorum artık. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
İnsan üstüne değil mi?
Varsa bir hayırlı olsunuzu alırız.
Havalar çok soğuk. Kendinize iyi bakın, sıkı giyinin, ıhlamur için. Hepinize teşekkür ediyorum.
Havaların hepsi böyle bugün soğuk mu oluyor acaba? Havalar hep soğuk. <laughs>
Hani annemin ismi Hava ya.
Arkadaşlar bu çocuğu sevindirdiniz, hani şeker almış gibi seviniyor çocuk. Gece bilgisayarla uyuyup bilgisayarla kalkıyor. Size çok teşekkür ederim bu bilgisayarı alan kişilere, yollayan kişilere saygılar, selamlar.
<laughs> Bu adam nasıl bir adam? Bizim için yapmanız gereken tek şey videoyu beğenmeniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güneşsiz, yağmurlu bir Antalya'dan herkese selamlar.